Evet sayın seyirciler, şu anda Heilbronn Yayla Şenliği'ndeyiz. Burada bir arkadaşımızla tanıştık tesadüfen. Ee, kendisi Bundesliga'da oynayan milli basketbolcu.
Basketbolcu. Evet.
Evet. Kendisini bir tanıyalım. Ondan sonra sizlere tanıtalım onu. Evet, sizi tanıyalım. İsim, yaş. Bir anlatır mısın? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Kaç yaşına başladın?
Ben adım Edanur Çağlar, yirmi iki yaşındayım. Ee, yaklaşık on dört seneden beri basketbol oynuyorum. Yaklaşık on dört seneden beri basketbol oynuyorum. Ee, Heidelberg'de yaşıyorum. Ee, basketbol oynarken yanı sıra yani e, Studieren yapıyorum, çalışıyorum Vollzeit. Ee, ve şu an Speyer'de oynuyorum. Ee, gelecek sezon için transfer görüşmeleri de var ama tam kesin olmadığı için altıncı ayın sonuna doğru.
Evet. Bundesliga'da oynayan başka Türk var mı?
Evet.
O sizden başka bildiğin?
Ee, benim Heidelberg bölgesinde yok. Ee, Almanya'da tabii var.
Var, vardır. Var.
Evet ama hep nadir görünüyor.
Ee, kaç yaşında başladın? on dört yaşında demiştin. Ee, nasıl bu?
sekiz yaş.
E, nasıl yani hevesi mi oldu? Ne oldu? Babam basketçi miydi? Nasıl oldu?
Çok güzel hikaye. Annemle babam e, ben Grundschule giderken e, kağıtlar gelmiş A G'leri anmelden yapabilmek için. Annemle babam düşünmüş, karate anmelden yapmış. Ona iki üç ay gittim ama pek hoşuma gitmedi. Handbola yazıldım.
Evet.
O da hoşuma gitmedi. E, yüzmeye gittim. O da hoşuma gitmedi. Yani Vereine anmelden yapacaklardı ama ailem istemedi.
Evet.
Ve folklor grubunda da oynadım. Onu, onu da altı yedi sene yaptım basketbol oynarken.
Evet.
Ve sonunda basketbolu tercih etti ailem. Ve o seneden beri, o zamandan beri oynuyorum.
Yani bir gençlerin, e, Türk gençlerinin var mı böyle bir istekleri, katılımı önerirsin, önerir misin? Yani Almanya'da dışlanıyor musun? Türkiye'ye gitmek ister misin? Yani o konuda hiç teklif geldi mi?
Ee, Türkiye'den teklif geldi. Evet, yani takımlardan geldi.
Evet.
Milli takımdan daha maalesef gelmedi ama Almanya milli takımından geldi.
Evet. Evet.
Ee, Türkiye'de tabii oynamak isterim. Ee, ama şu an çalıştığım için düşünmem lazım. Yani e, ailem burada, Türkiye'de de ailem var tabii.
Evet.
Ama isterim tabii ki.
Yani Türk milli takımını mı tercih edersin Almanya?
Ee,
Türkiye'de mi teklif gelse sana açık açık soruyorum.
evet,
Türkiye Türk milli takımı mı Alman mı? Düşünür müsün?
düşünürüm. <laughs> Evet, evet, tabii.
Düşünürsün. Bekliyorsun yani. <laughs> Boyun kaç senin böyle yani şeyler daha çok uzun boylu olur da o yüzden kuru.
Beklerim. <laughs> Benim e, boyum bir altmış sekiz.
Evet.
E, ben zaten oyun kurucuyum. Oyun kurucu.
Oyun kuru. O yüzden ben sordum, evet.
Evet, oyun kuruculuğun boyu bir altmış sekiz, bir yetmiş iki, bir yetmiş üçlerde oynuyor zaten.
Orta. Hı.
Yani topu dağıtma, oyun kurmak, yani öyle.
Evet. Yani kariyerinde başarılar diliyoruz. Memnun olduk. Ee, başarıların devamını diliyoruz. İnşallah milli takımda devam edersin diyelim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Onun arkası.